İşte benim içeceklerim, işte benim abur cuburlarım. Kendime çok güzel içecekler hazırladım. Bu üzümlü içeceğim. Bu da ananaslı içeceğim. İşte bu da çilekli içeceğim. Yaşasın, Almila da yok. Bunlar da kalpli lokumlarım. Bunlar da top şekerler. Harikalar. Şimdi içeceğimi alayım. Acaba hangini alsam? Çilekliyi mi alayım? Ananaslıyı mı? Yoksa üzümlüyü mü? Üzümlüyü alayım ya en iyisi. Şimdi bunu alayım. Sonra abur cuburlarımı gelip alırım. Hadi bakalım. Lay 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 lay. Lay lay lay. Aa, abur cuburu da getireceğim şimdi. Hadi bakalım onları da alıp geleyim.
İşte. Şimdi ayırıyorum. Oh. Oh, nefis. Şimdi saklanayım. Aa, takamadım. <laughs> Hadi de.
Lay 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 lay. Kalpli lokumlarımı mı alsam yoksa şunlardan mı, top şeker mi alsam? Şundan alayım ya da ya. Lay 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 lay. Heh, içeceğim de buradaymış. Bir içeceğimden içeyim bakalım. Ne? Bu içecek bitmiş. Allah Allah, kim içti bunu? Aa, Almila, sen mi içtin içeceği?
Hayır.
Doğru söyle anneciğim.
Hayır anne, ben kitap okumaya gidecektim.
Anneciğim bu içecek nasıl bitti böyle?
Bilmiyorum.
Anneciğim, yalan söylediğini biliyorum çünkü yüzün kızarmış. Yüzünün rengi değişmiş.
Anne, bir şey söyleyeceğim, ben telefonumu oynayacaktım.
Efendim? Sen yalan söylüyorsun anneciğim.
Telefonumu almak istiyorum.
Anneciğim bak, bu lokumlarımı sakın yeme. Ben şimdi kendime içecek alıp geliyorum, tamam mı?
Anne lokum değil ki, jelibon.
Hayır, jelibon. Tamam anneciğim, jelibonlarımı yeme. İçecek alıp geliyorum, tamam mı anneciğim?
Tamam. Sarı güzel ondan ye.
Ne?
Sarı güzel ondan ye.
Tamam, sarıdan yerim. Anneciğim sahip çık, tamam mı? Kimse gelip yemesin.
Tamam, ben burada bekleyeyim.
Üf ya, şu hale bak ya. Üzümlü içeceğimi içmiş. Şimdi sen görürsün Almila. Ben şimdi bu içeceğe sihir yapacağım. Bunun içine bir tane sarı şeker atacağım. Hatta 2, hatta 3. Bu şekerler sayesinde eğer Almila benim içeceğimi içerse yüzünün rengi sarıya dönecek. Hop hop hoppa. Şimdi bu karışıma biraz da su ekleyelim. İşte suyumuzu da katıyoruz. Evet. Kapağımızı da kapatalım. Tamam. Almila'cığım. Almila yine yok. Neyse ben bir gideyim. Diğer şekerlerimi getireyim. Bakayım almış mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Neyse almamış şu. Beyazı alayım bakayım. Bir tane beyaz var. Eğer alırsa hemen haberim olur.
O annem yine gitmiş. Ve bu ne? Tadı çok kötü. Annem geliyor, hemen saklanayım. Ay, ay saklandım.
İşte buradalar. Bunları da alayım. İçeceğimle beraber içerim. Bakalım Almila gelmiş mi? Görünürde yok. Bakayım kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. İyi yememiş. Bakayım içeceğimi içmiş mi? Aa, yine içeceğimi içmiş. Almila, sen yine mi içeceğimden içtin? Doğru söyle. Ama bana yalan söylediğini hemen anladım.
Ama
Çünkü ben içeceğe sihir yapmıştım. Eğer bu içeceği içersen yüzün sarıya dönüşecekti.
içtim.
Şu an yüzün sapsarı.
Anne ne yapacağım?
Bilmiyorum artık, yalan söylemenin cezasını çekeceksin Almila. Neden yalan söylüyorsun?
Ama anne ben jelibon istiyorum.
Tamam anneciğim, benden istersen alabilirsin.
Ama anne sen bana kızarsın diye almak istemedim. Ben de sana öyle plan yaptım.
Anladım canım. Hadi bakayım al bir tane. Ama sadece bir tane alabilirsin. Hangi renk alacaksın?
Sarı.
Tamam. Bakayım sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Bir tane de şeker alayım. Bir tane de şeker alayım pembe.
Tamam al şeker. Bak bu içeceğimi de bitirmişsin. Diğerini bitirme, tamam mı?
Çok güzel. Anne bak.
Bakayım anne.
Sarı pembe.
Pembe tam senin renklerin değil mi?
Bir, iki. İki tane.
Üf, yine bitirmiş ya içeceğimi. Hemen bir tane daha yapayım kendime. Ah, işte burada. Bu da çilekli içeceğimdi. Ama ben buna da sihir yapacağım.
Eğer Almila bunu da içerse bu sefer eğer Almila bunu da içerse bu sefer turuncuya dönüşsün. Evet, şimdi suyumuzu da koyuyoruz. İşte oldu. Bütün içeceklerimi bitirdikten sonra sadece bir tane kaldı. İnşallah bunu içebilirim ya. Üf. Almila neredesin? Almila neredesin?
Anne buradayım.
Ne yapıyorsun? Hepsini bitirdin mi? İyi, bitirmemişsin. Tamam. İyi, güzel.
Anne telefonumu yedim, şimdi şekerimi yiyemedim.
İyi anneciğim.
Anne bana bir su koyar mısın?
Efendim anneciğim. Su mu istiyorsun? Tamam anneciğim ama sakın içeceğimi içme, tamam mı?
Tamam.
Söz mü? Sana güvenebilir miyim?
Olur.
Yalan söylemeyeceksin değil mi anneye? İçmeyeceksin değil mi anneciğim? <laughs> İyi tamam, sana güveniyorum. Ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Sana su alıp geleceğim.
Annem yine içeri bitirmiş. Gitti. Ben saklanmam gerek. Annem geliyor. Şuraya oturmuşum, nasıl yapayım? Ama olmaz, yüzüme bir şeyler oluyor. Rengim değişiyor. Rengim değişiyor. Saklanmam lazım.
Ah anne.
Annem geliyor, hemen saklanayım.
Almila'ya da suyunu vereyim de içeceğimi içmeyi bıraksın artık. Almila. Almila neredesin? Almila yine gitmiş. Nereye gitti bu ya? Suyunu getirdim kızım. Almilacığım. Allah Allah. Almila. Aa. Almila ne yapıyorsun burada?
Anne kayboluyorum kendi kendime.
Anneciğim senin bu yüzünün hali ne?
Anne içeceği içtim.
Ben sana içme demedim mi aşkım?
Ama çok güzeldi tadı.
Ama sen bana söz vermiştin içmeyeceğim diye, yalan mı söyledin? Yalancılara ne olmuş?
Anne suyumu içeyim mi?
Turuncu olmuş. İç, gel iç suyunu. Gel bakalım, kafana dikkat et. Ah seni yaramaz seni. Yaramaz seni. Yaramaz Almila. Allah. Allah suyu düşürdün. Allah suyu döktü. <laughs> Yerim. Heh, iç bakayım, düzelecek misin? Düzeldin mi?
Elim ısladı.
Düzelmedim. Biraz daha iç anneciğim.
Ne oluyor yavrum? <laughs> Ne gidiyorsun aşkım?
Parmağımı yiyor.
Parmağındaki suyu içiyorsun. İç. İç, iç, iç. Ah seni seni. Ne oldu?
<laughs>
Kız ne oldu? Kız, kız kusacaksın. Midem bulandı. Almila iyi misin? Anneciğim kendine gel. Allah düştü. Anneciğim bayıldın mı? İyi misin? Anneciğim ne yapıyorsunuz burada? Ay ne kadar güzel oynuyorsun Arden. Ay! Ne oldu oğlum, kızı yıktın attın yerlere. Sen kedi evinde mi oynuyorsun? Bakayım kedi evine. Aa, ben de size bir sürpriz getirmiştim. Al bakalım Arden. Al bakalım Almila.
Bana huriye!
O da senin. Arden açmadan yemiyorsun. Ver açayım.
Verdim.
Ver açayım.
Evet.
Aç ablası. Aç bakalım. Açabilecek misin? Heh, açtın mı? Tamam koy birazcık. Gel şunun içine koyalım. Gel şu bebeğin sepetine koyalım. Hadi beşiğine.
Ver.
Hadi koy anneciğim.
Ver bana koyalım.
Abla yardım etsin sana.
Böyle. Koy koy.
Koy Arden.
Koy. Yavaş.
Aferin bebeğime. Heh, koydun mu?
Hı, koydun mu? Bu kadar mı?
Bakayım ne kadar çıkmış. Yeter anneciğim. Bir de büyük büyük var. Güzel. Bir tane alabilir miyim ben de? Almila buradan bir ses geliyordu.
Hani ben bunu bir koyayım, şuna koyayım, tamam.
Koy anneciğim sen de koy. Bir ses geldi. Ben de sizi merak ettim. Sizi bakmaya geldim.
Anne
Efendim?
bence bir şeyden gelebiliyor olabilir, dolabın içinde bir şey olabilir.
Sen de duydun mu o sesi?
Doydum.
Ben de duydum ya. Ah! Duydun mu Almila? Yine geliyor.
Doydum.
Nereden geliyor bu ses?
Anne bir yerden olabilir.
Anneciğim ne? Oyuncaklarınızın içinden falan mı geliyor?
Hani içinden geliyor da bir yerlere de saklanmış olabilir.
Ne saklanmış?
Masanın altında olmasın burada.
Bakayım aşkım masanın altına.
Yok.
Yo hiçbir şey yok masanın altında. Bir oyuncağın tuşunu falan mı açık bıraktınız? Ne yaptınız ya? Allah Allah.
Acaba turuncuyu beğendim, alabilir miyim?
Niye kızım, bir sürü var ya senin.
Anne turuncuyu beğendim ben ama.
Bakayım şuralardan, oyuncaklardan mı geliyor bu ses? Şu bebekten mi geliyor acaba? Yok ya, bundan gelmiyor. Anneciğim bunun içinde var mıydı bir şey? Bunun iç...
Bunda yoktu, konuşmuyor.
Ne yapıyorsun? Şeker mi yediriyorsun kardeşine?
Yemiyor ki.
Yemiyor mu?
Yemiyor ki.
Yemeyeyim çok fazla. Birazcık atıştırın bırakın, ben içeriye bakacağım, tamam mı anneciğim?
Anne.
Allah Allah. Nereden geliyor bu ses ya? Buradan mı geliyor acaba? Bakayım bu arabadan mı geliyor? Ay bunu da kırmışlar. Bundan mı geliyor acaba? Allah Allah. Ha ha ha. Almila. Ben duyuyorum bu sesi hala. Siz duyuyor musunuz?
Gitti.
Anneciğim duyuyor musunuz sesi?
Gitti.
Baksana şu yeni aldığın.
Gitti.
Bitti mi?
Gitti.
Yeni aldığın oyuncağına da baktım bundan mı geliyor diye. Yok, bundan da gelmiyor.
Anne bundan olabilir.
Bak anneciğim belki olabilir.
Dudu.
Dudu mu?
<laughs> Yarım.
Evet anneciğim.
Anne bunda olabilir mi?
Bakalım anneciğim kuzudan mı geliyor? Getir bakalım.
Mama.
Ye anneciğim, ben yemeyeceğim.
Yok.
Ondan da mı gelmiyor? Allah Allah ya.
Kokudan?
Koko'ya da bak bakalım. Ver aşkım, tamam yiyeyim hadi ver.
Maalesef yok. Bundan olabilir mi?
Tavşana da bak anneciğim, tavşana da bak.
Bundan da yok.
Ver anneciğim, yeşil de bana ver.
Bunda da yok.
Almila bunun adı neydi? Köstebek mi, rakun mu, neydi ya bu? Arkadaşlar biz...
Anne bundan olabilir mi?
Ne?
Bundan.
Ne o? Fare. Ne yapacağım fareyi?
Bundan olabilir mi?
Ha yok. Bilmiyorum. Ver bakayım bir yerinde bir şey var mı? Aynen döktün anneciğim şekerlerini hep.
Dur ben şimdi onları yapayım.
Bakayım bir yerinde bir şey yok. Şurasında da delik var ama içinde hiçbir şey yok. Baksana.
Onlardan.
Babana şaka yapmıştık bunu, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum anne, videosunu izlerler.
Arkadaşlar bunun adını biz bilmiyoruz. Kunduz mu, susamuru mu? Siz biliyorsanız yorumlara yazın. Almila Ikea'da gördü. Çok beğendi, aldı ama ben hiç beğenmedim ya. İnşallah bundan gelmiyordur ses. Çünkü daha yeni aldık. Hiçbir özelliğini bilmiyoruz.
Anne yavrusundan geliyor olabilir mi?
Yavrusu vardı değil mi? Nerede yavrusu?
Anne köpekten olabilir mi?
Bak bakayım köpeğin içine. Onu da Ikea'dan aldın. Hep Ikea'dan alıyorsun.
Bu da yok. Anne şu.
Şu evin içinde mi yoksa? Bu evin içinde mi yoksa?
Anne dur, bunun küçüğü olabilir.
Git bak bakayım anneciğim. Almila yine geliyor o ses.
Anne.
Efendim. Almila çok yakın.
Anne bu Tom kedi.
Ne diyorsun anneciğim? Ne Tom kedisi?
Bak. Anne bu Tom kedi.
Hani anneciğim nerede? Aa, Almila. Bu nereden çıktı? Anneciğim sen mi yaptın?
Evet.
Ya yine beni mi kandırdın Almila ya? Yine bana şaka mı yaptınız ya? No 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 mu?
<laughs>
<laughs> Almila ya, sen Tom Kedi gibi haylazsın biliyor musun?
Neden? Anne biz plan yaptık. Ladeni plan yaptık, sonra da seni kandırdım.
Arden'le plan mı yaptınız beni korkutmak için? Yok artık Almila.
Valla anne valla.
<laughs> Ya Almila ya. Sen görürsün. Ben de seni şakalayacağım.
Şakala sen şakala.
Şakala yapacağım seni. Şakala şukala yapacağım seni.
Ses var. Hoşçakalın arkadaşlar, sizi öpüyorum.
Ding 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 ding. <laughs> Hadi oyna.
Almila'cığım hazır mısın? Ne çıkacak acaba? Dokunma. Dokunmuyorsun. Arden gelecek. İkinci yarışmacımız gelecek. Beraber açacaksınız. Arden, babası.
Çok dolu.
Hadi gelin bakalım. Gelin. Dokunma, dokunma. Dokunma, dokunma. Sürpriz. Babası koy, oturttur.
Bilmiyorum. Domates.
Ne domatesi ya? Cips var. Açın bakayım. Babası yardım eder misin? Cipslerinizi açın bakayım.
Ne söyleme.
Önce Almila'nınki, önce Almila'nınkini açalım.
Ben açacağım.
Ver.
Almila'cığım sen aç bakalım. Ne sürpriz çıkacak? Arden'cim bekle sıranı.
Biber.
Anneciğim boşaltalım tabağı.
<laughs>
Aa, Almila'ya biber çıkmış.
Ya ben sevmiyorum ama.
Peki Arden'e ne çıkmış? Arden bak bakayım.
Arden'e ne çıkmış? Arden'e de bakalım.
Ah.
Dökelim içine.
Ah. Bakalım.
<laughs> Almila yiyor.
Ne çıktı? Aa.
Evet, Almila'ya biber, Arden'e cips çıktı.
Isırdım gerçek.
Evet Almila bunu.
Aslında ısırmıyordum baba.
Niye ısırdın anneciğim? Yemek zorundasın bunu.
Ben
Paketten ne çıkıyorsa onu yemek zorundasın. Ne oldu?
istemiyorum.
Sağlıklı cips.
Sağlıklı cips işte anneciğim. Arden, şimdi Arden'le Almila'nın tabağını değiştiriyoruz. Arden biber yiyecek, Almila da cips yiyecek.
Okus.
Hadi bakalım.
Almila dilek tutsun, değişsin.
Ne yapsın?
Dilek tutsun.
Almila bir dilek dile.
Böyle gözlerini kapat.
Gel bakalım Ardenciğim. Bu ablanın olsun, bu da senin olsun. Hadi bakalım.
Hadi tut.
Arden ye bakayım, tadını beğenecek misin? Hadi bakalım anneciğim, ısır. Güzel mi? Ha?
Ben de yiyeceğim.
Nasıl? Acı mı? Ama anneciğim, ham yap anneciğim. Sen de mi yiyeceksin? Ye bakalım.
Yumuşak istemiyorum. Sert.
Sert mi istiyorsun? Gav gav. Nasıl oğlum tadı? Güzel mi? Nasıl anneciğim tadı, beğendin mi? Ana bunlar yiyor ya. Hatır hutur biber yiyorlar ya. <laughs> Beğenmedin mi ALMİLA? Beğenmedin mi? Niye?
Sevmiyorum.
Hadi. Ya bunlar hiç ağlamıyor ya. Sen ne yiyorsun kaçak? Almila şimdi ağla, kavga çıkar. Almila'cığım şimdi cipsini alıyorum. Çünkü bu Arden'e çıkmıştı. Arden cips yiyecek. Sen de biber yiyeceksin. Al bakalım Almila'cığım. Al bakalım Arden'ciğim. Hadi kavga çıkar şimdi.
Yok benim.
Anneciğim kavga etmeyin.
Ben de istiyorum, bana ne?
Hayır olmaz o Arden'in anneciğim ya. Oyunun kurallarını kabul etmelisin, olmaz. Bak şuna ya. Almış da yiyor. Hayır Arden, sana cips yasak.
Ben gideceğim.
Nereye gideceksin?
Koltuğun arasına, balkona.
İyi tamam git. Ver bakalım Arden cipsini. Arden'e biber verelim, biber yesin.
Mama.
Al anneciğim. <laughs> Bebek ASMR nasıl ısırıyor yiyor ya.
Anne bay bay.
Bay bay anneciğim. Arden niye attın yere? Ya niye attın sen yere ya?
Anne bak gidiyorum.
Hey, nasıl ısırıyor?
Anne. Gittim.
Git anneciğim.
Gel.
Arden. Hayır Arden tükürme.
Alırım.
Arden tükürme aşkım.
Alma anne.
Al anneciğim. Hayır Arden. Hayır Arden. Arden'cim çok ısırıyorsun ve tükürüyorsun. Olmaz böyle. Arden. Arden emziğini alayım mı? Emziğini alayım mı? Emziğini çalayım mı senin? Çalacağım emziğini. Çaldım. Çaldım emziğini. Emzik benim. Emzik benim. Emzik benim. Emzik benim.